Evet canlar. Böyle biz senede bir defa böyle tekrar silikon çekiyoruz buraları.
Böyle bekle bekle. Benim işim bitsin öyle de diyorsun.
Ali kazıdı bunları. Böyle arkadaşlar buralar hep nemli olduğu için hemen böyle nemden dolayı böyle kararmalar oluyor. Onları şimdi söktü Ali, böyle kazıdı. Ondan sonra silikon yaptı her yerine. Anneciğim sen çekil oradan.
Çekil, çekil sen.
Her yer kepaze gibi. Şuraya bakın.
Peçete alın gel.
Her yeri çıkardım. Peçete getirsen anneciğim babana. Koş. Şuraya bir bakın ya. Yıkayamadım da çekecek diye Ali. Bakın böyle çekiyor.
Bunu.
Oğuz da bir durmaz ki.
Bekle.
Oğuz da bir dursa bir. Böyle arkadaşlar. De.
Anne bunu. Abam bunu. Bunu.
Aa, o değil, tabanca değil. O senin oynayacağın bir şey değil anneciğim.
Vereceğim ben sana, dur lan.
Dur bitirsin babam verecek aşkım sana, dur.
Ben nasıl yapıyorum? Bak seyret, birazdan sen de yaparsın tamam mı?
Tamam mı? Ah bu Oğuz var ya bak. Senin teyzeler bir görsün bir. Aa, beni küstü. Çocuk küstü. Öyle dediğim gibi senede bir defa böyle silikonlarını tekrar şey yapıyoruz arkadaşlar. Kararma oluyor bir. İkincisi de şey yapıyor.
Peçete getireceğim.
Ecrin gel bir tane daha getir annem. Koş. Bir de altına su sızdırıyor arkadaşlar. O yüzden yıpranınca hemen değiştiriyor Ali. Böyle.
Ben değil mi?
Bekle lan, vereceğim dedim, işim var işte, bitsin ben vereceğim sana.
Evet, buraları şey yapacak şimdi.
Hepsini birer birer kullanabilirsin babacığım.
Lavabonun etrafını da yapacak. Yapma anneciğim dur.
Daha bunun etraf istemiyor da şunu sökmemiz lazım. Bataryasını.
Ben değil mi?
Öyle mi?
Ne oğlum? Hayır oğlum bekle.
Sen şunları al bak. Sen şunları al. Bak bunları al sen. Bak tabancanın uçları onları kaybetme. Tabancanın uçları onları takarsın anneciğim, tamam mı? Kuru kalsın diye şeyleri de yıkayamadım. Bulaşıkları da yıkayamadım. Kaldı arkadaşlar öyle.
Yok. Bekle oğlum, bitmedi lan.
Bitti mi diyor.
Bitmedi dur.
Bitti mi diyor. Bitti mi diye soruyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Şöyle. Yavaş yavaş çekiyor böyle. 1-2 saat daha böyle durur değil mi artık?
Islatmasın.
Tamam işte o yüzden kullanamayacağız mecbur. Böyle. Herhalde şu lavabonun kenarlarını da yapacak arkadaşlar eşim. Oraları da çekersin herhalde. Silikon.
Şöyle. Çabuk donuyor mu ağzı? Öyle fazlalıklarını alıyor.
Oğuz nereye gittin?
Ablasının arkasından indi.
Anası nereye gitti?
Aşağı indi o da. Şimdi bu lavabonun kenarlarını kazıyor. Maket bıçağıyla kazıdı. Şimdi oralara da silikon yapacak. Efendim annem. Şöyle buralar hep böyle görüyorsunuz. Kazıdı her yeri. Çıkanlara bakın. Iy.
Hayır bekle.
Altını mı sökecek? Şuraya da yapacak herhalde büyük bir ihtimalle.
11 anahtar lazım.
Olmadı mı?
10 ya da 11.
Şimdi bakın.
Hayır oğlum bekle.
Şuralara çekti silikonu. Öyle o köşeye de öyle çekti. Şimdi buraya da çekecek. Burayı söküyor. Sökecek öyle burayı da. Öyle. Şöyle bir bakın bakalım canlar. Şu mutfağımın haline bir bakın. <laughs> Bit pazarında geçti mutfağın içi, yemin ederim var ya. Bir şey yaptınız biraz önce gördünüz ya, onu işte bir gün önce çekmiştim çünkü bir gün beklemesi lazımdı. Tamam anneciğim vereceğim, dur. Bir gün beklemesi lazımdı. Görüyorsunuz buradaki silikonları, eski silikonları çekti. Ali eski silikonları kaldırdı. Ondan sonra yenisini buraya şey yaptık, geçirdik böyle her yere. Şunları da görüyorsunuz. Buraları hep böyle silikon çekti tekrardan. Eskisini kazıdı da. Efendim annem. Uyumuyorlar mıymış? Tamam bekle o zaman. Kahvaltıyı yap öyle. Kahvaltını yap öyle. Tamam koş koş koş. Tamam koş hadi. İşte biz de böyle akşamdan bıraktık, mecbur ıslatılmayacaktı burası. Islatma dedi Ali. Biraz beklesin, kurusun. Ondan sonra yaparsın dedi. Ben de böyle bıraktım <laughs> şöyle gördüğünüz gibi. Mutfak dolaplarımı da bir gün önce silmiştim zaten. Bu mutfak dolaplarımı hep sildim.
Sonra da işte bunu içindekileri, buradaki tencereleri çıkarmıştım. Tencere, tava ne varsa bunları çıkardım. Burayı da sildim. Ondan sonra şimdi ne yapacağız? Bulaşıklarım gördüğünüz gibi şu kepazeliğe bir şey yapmam lazım. Arındırmam lazım artık. Her şeyim ortada, her şey karman çorman. Bugün mutfakla uğraşırım herhalde artık. Dediğim gibi bu şeylerimizi tencere tavamı yerleştireceğim nasip olursa buraya. Ondan sonra da bulaşıklarımı halledeceğim nasip olursa. Ondan sonra Emel rahat. Emel'den rahatı yok. Öyle diyelim artık. Hadi bakalım devamında, videonun devamında görüşelim canlar. Evet canlar, bakın görüyorsunuz. Gördüğünüz üzere bulaşıklarımız böyle birikti. Burası da bu hani şeyleri Ali gördünüz, biraz önce gördünüz. Ali bunların hepsini kazıdı güzel güzel. Her şeyimiz orada duruyor. Hepsini halledeceğiz Allah'ın izniyle inşallah diyorum. Ve mutfağımı temizlemeye başlıyorum. Evet, mutfak temizliği başlasın canlarım. Önce tencerelerimi buraya yerleştireceğim canlarım. Ondan sonra buraları toplayacağım. Ondan sonra 11. Hadi bakalım Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlasın.
Oh, şöyle bir bakın artık arkadaşlar. Canlar, vallahi bitirdim. Bitirince de inan ki şey gibi oluyor. Her yeri temizlemişim gibi, bütün evi kaldırmışım gibi oluyor. Bulaşıkları yıkayınca güzel oluyor yani böyle. İşte böyle arkamda gördüğünüz gibi çok şükür bin şükür bitirdik. Şurayı da şöyle göstereyim ben size. İşte bakın bu silikonları böyle kazıdık. Böyle tertemiz oldu buralarda, çok güzel oldu. İşte en çok buralara sevindim ben. Böyle tertemiz oldu. Canlar işte her yer tertemiz oldu maşallah diyelim. İşte böyle canlar. Çok şükür bir şey bitirdik. Bana eşlik ettiğiniz için, yardımcı olduğunuz için hepinizden Allah razı olsun. İzlediğiniz için de hepinizden Allah razı olsun diyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda, bir dahaki videolarımda daha doğrusu buluşmak ve görüşmek üzere. Hoşça kalın canlar. Sevgiyle ve dostça kalın. Bay bay.